Şimdi dolar yirmi üç lira oldu, euro yirmi dört lira oldu.
Vallahi yani.
Az önce sorduk Türk vatandaşlarına da memnun değiliz dediler. Şimdi Arap, Arap dört tane arkadaş gidiyor. Onlara sorduk.
Abi onlar zaten
Dedi ki bize ekonomi çok güzel. Hatta dünkü röportajlarımızda da dedi ki vatandaşımız, Iraklı bir tane vatandaş, Türkiye cennet dedi.
ne güzel abi ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne cennet abi ya. Bizim gençliğimizden çalıyor, başka bir şey değil ki. Ben okuyorum yani. Benim gençliğimden çalıyor, başka bir şey değil. Benim hakkımı yiyorlar yani. Yani böyle bir ülke müstahak bence. Gerçekten mi? Ben asgari ücrete çalışıyorum. Aldığım para bana yetmiyor abi. Ay sonundan ay sonuna anca yetiyor yani. Gerçekten de hani benim hakkımı yiyorlar.
Kira olmuş on milyar ya.
Gençlerimiz iş beğenmiyor diyorlar ya.
Be- beğenmekle alakası yok abi. Yani ben çalışıyorum ama ben karşılığımı alamıyorum gerçekten.
Mesela biz soruyoruz. Ben iş var da yapmıyorum mu diyor.
Ya iş var, ben çalışmıyor muyum? Çalışıyorum ama karşılığını alamıyorum ben gerçekten.
Bir de şunu,
Vermiyorlar abi, vermiyorlar. Vermiyorlar. Erdoğan baştaki kişi vermiyor.
Ger gerçekten. Yani ge ge gerçekten ben karşılığını alamıyorum. Akşam gidiyorum mesela abi, sabah sekizden akşam ona kadar çalışıyorum ama karşılığını alamıyorum gerçekten yani.
evet bazı vatandaşlarımız aynen sizin dediğiniz gibi diyor ki bize diyor karşılığını verdi de çalışmadık mı diyorlar.
Yani karşılığını vermiyor. Çal ben karşılığını versem ben daha fazlasıyla çalışırım. Gerçekten ama
Evet, fırsatçılık var. Yani vatandaşlarımız Suriyelilerden şikayetçi ama
ben mesela onlar benim hakkımı yiyor. Ger gerçekten benim hakkımı yiyor. Onlar olmasa belki ben daha iyi şartlar altında çalışırdım. Daha iyi fazla maaş alabilirdim belki. Ama ben onların yüzünden belki onların yüzünden ben maaşımı da alamıyorum.
Bizim vergimizi yiyorlar abi. Bizim vergimizi.
Bence benim hakkımı yiyorlar ama böyle ülkeye bence müstahak.
Vallahi vergimizi.
Gerçekten de.
üç milyar Süleyman Okma oh oh diyor. Tabii de abi. <laughs> Ben olsam ben de derim yani. Adam tutmuş Erdoğan'ı, AK Parti tutmuş yani. Ne yapabileceksin?
yurt dışından gelen vatandaşlarımız da zaten bu konu hakkında destekliyor. Sıkıntı yok. Euro'yla
Ben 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 şu an çalışıyorum. İyi kötü biraz daha biriktim, biriktikten sonra burada durmayacağım. Zaten çekip gideceğim abi. Ben bence burada şöyle şöyle bir şey söyleyeyim abi. iki yüz sene iki yüz sene değil de bir sene sonra zaten iyice kötü olacak bu ülke. Be, e, aynen be, beter olsun değil mi abi ya?
sayıları gitgide artıyor.
Aç şey biliyor musun abi? İnsanlar aç kalmış yani. Dökülüyor, sokaklara dökülüyorlar abi ya.
Yani ben artık di, di, diyecek diyecek bir şey bulamıyorum yani bu ülkeye.
O kadar insan sokağa niye dökülsün ya? Sen, sen sadece kendi
Ben bu ben bu ülkenin çocuğuyum ama yani ben bu ülkede doğdum, büyüdüm. Suriyeliler benden daha iyi geçim yapıyor yani.
yani adam Suriye'de kaçıyor bak. Vatandaş yani kendi Suriye vatandaşından kaçıyor, Türkiye'ye geliyor. Bir ay sonra dükkanı oluyor. on beş gün sonra dükkanı oluyor. Ben onlara ne eksiğim var abi? Ben onu anlamıyorum yani. Ben niye eksiğim var? Ben kendi zaten Türkiye vatandaşıyım. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni batırdılar yani. Adama diyorlardı ki ay ya sarhoş diyorlardı. Ha, onlar ay kafayla yönetemiyorlar abi. Yok ya, böyle bir şey yok yani. Ya battı Türkiye. Atatürk'ün bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir şey kalmadı. Hepsi Suriyeliler kaldı. Daha geçen ben baktım köy içine çıktım abi. İstanbul Esenyurt köy içine çıktım. Atatürk'ün yani Türkiye Türkiye bayrakları ayakları altında abi. Ki adamlar kendi Türk, şey bayraklarını açıyorlar. Yani böyle bir şey var mı ya?
Ya çok zoruma gitti ya.
Ya di- diyecek diyecek di- diyecek bir şey bulamıyorum yani abi.
Vallahi çok zoruma gitti.
Deme Allah daha beter etsin. Başka bir şey bulamıyorum. Ben yani şurada çalışacağım zaten bir bir iki ay sonra zaten çekip gideceğim burada yani yurt dışına gideceğim. Çünkü abi yani bu geçim zor, çok gerçekten çok zor. Ben okuyorum yani. Hem okuyorum hem çalışıyorum ama yani başka çare başka çarem yok yani ya.
Gelmiyor. İmkan yok. İmkan yok. Kira olmuş on milyar ya.
Yani başka çare, ger, ger- gerçekten yok yani başka.
on milyara kiraya insan verir mi ya? on milyara ben versem aldığım maaş neye yetecek?
Yani bir taraftan okuyorum, bir taraftan çalışıyorum, bir taraftan hani kiram var, bir taraftan yemem var, hani yetiştiremiyorum.
Asgari ücretle çalışan insansan daha neye yetecek?
Gerçekten de yeti- olmuyor yani. Yani olmuyor, başka çaresi yok abi. E, tek bulacağım çare hani, hani gelip diyorlar yani ya işte şuna verelim buna verelim, ben ayırt etmiyorum. Hani herkesin özgürlük hakkı. Kime verebilirse verebilir, o sorun değil ama hani başka zaman ya bir zamandan sonra diyorlar ya hani şöyle oluyor, biz aç kalıyoruz. Hani biz al- aldığımız asgari ücret yetmiyor. Lan işte aldığın asgari ücret yetmiyorsa yani aç kalıyorsan niye bile bile başka şeylere yorum yapıyorsun ki? Neden yapıyorsun yani? Bu gerek yok yani. Aç kalıyorsun, sana müstahak. Ben karışmıyorum zaten, hani kendi özgürlük hakkı, kime vermek istiyorsa verebilir ama hani gelip demesinler biz aç kalıyoruz. Biz yaşayamıyoruz, hani bizim onlardan ne eksiğimiz var demesinler yani. O zaman bilerek vermeyeceksin hani. Şöyle bir yani bir ülkede yaşıyoruz. Cahillik çok burada yani cahillik çok kötü bir şey. Cahillik yani biliyorsun aç kaldığını biliyor, aç kaldığını biliyorsun. Yani e, bir yerlere gelemiyorsun ama bir yerlere gelemiyorsun ama gelmediğin sebebi de şu: cahillikten, başka bir şey değil. Cahilet. Cahillik, cahillik çok kötü bir şey. Aç kalıyorsun, bilerek aç kalıyorsun ama yine de gidip oyunu ona veriyorsun. Verebilirsin, o senin özgürlük hakkın ama daha da kötü olsun yani. Diyecek başka bir şey bulamıyorum yani. Ben öğrenciyim, hem çalışıyorum hem okuyorum ama gerçekten yani yetişmiyor. Hem iki, hem, hem, hem ev kiram var. Hem okuyorum hem çalışıyorum ama gerçekten yetmiyor. Daha kötü olsun, başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Evli misin?
Bekarım abi.
Şu an evlenebilir misin?
Nasıl evlenebilirim ki yani? Evlen, evlen, evlenecek yani hangi durumum var ya da biri, biri, biriktirdiğim bir şey yok yani.
Erdoğan Erdoğan niye yüz elli milyar kredi veriyor abi? Evlenmek için, yani oy toplamak için. Oy topladıktan sonra niye versin de kredi? Nasıl ödeyecek abi? Kira mı ödeyecek, kredi mi ödeyecek, ev alışverişine mi bakacak, çocuğun eşyasına mı bakacak, okuluna mı bakacak, neyine bakacak abi bu? Yani ben bu yaşta bunu düşünüyorsam, ben bizim yaşımızdakiler, daha fazla yaşındaki insanlar ne düşünüyor?
Kredi mredi hiçbir şey bilmiyorum abi. Tek dediğim şey, ülke zaten kötüye gidiyor. Daha Allah beter etsin yani. Bizim hakkımızı yiyorlar, bizim emeğimizi yiyorlar. Suriyeliler yani bizi burada mağdur durumda koyuyor. Bizim kendi ülkemizde yani Suriyeliler bizi mağdur durumda koyuyor. Başka bir şey değil yani. Gerçekten abi ya. Hani ben Türkiye Cumhuriyeti'nde doğdum büyüdüm. Böyle bir şey görmedim yani. Bizim hakkımızı yiyor, emeğimizi yiyor. Başka bir şey değil ki.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Şu anda dolar yirmi üç lira oldu abi.
Ya şimdi eee şöyle söyleyeyim.
Geçti hatta. Euro da yirmi dört lira.
Eğer böyle giderse otuzu da bekleyeceğiz yani. Çünkü Türkiye'de ekonomik yok, ekonomi diye bir şey kalmadı artık yani. Yani Türk halkı bakıyorsanız akşam bunu düşünüyor. Ben akşam nasıl bir ekmek eve götüreyim? O hale düşen bir ülke olduk yani. Vatandaş olduk yani. Keşke bunlar olmasaydı. Keşke yani bugün Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye Orta Doğu'nun en büyük zengin kaynaklarına sahip olan, en zengin olan bir ülke. Ama niye biz bir ekmeğe muhtaç kaldık? Hayırdır yani? Nerede bunlar? Bizim yer kaynaklarımız nerede? Bu ülkenin zenginliği nerede? Böyle şöyle baktığınız zaman bu on sene zarfı içerisinde e, devletimizin herhangi devletimize ait olan bir kurum kalmadı. Hepsi satıldı. Ne bir fabrika kaldı, ne bir şey kaldı. Hatta hatta silah fabrikası satıldı. Yani bir ülke eğer kendi silah fabrikasını satıyorsa o zaman o ülkede hiçbir şey bekleyecek bir şansımız yok. Yani ekonomi olmadığını bir yerde orada huzur da olmaz, barış da olmaz. Ki bize önemli olan budur. Yani bugün kabinenin değiştirmesi
Bir şeyleri düzeltebilir mi?
mümkün değil. Çünkü bir şey yok ki yani düzeltecek. Var mı bir şey? Yok ortada. Ne fol var ne yumurta var. Yani Mehmet Şimşek'in para fabrikası yok. Yani her ülkenin, her devletin bir belirli bir hazine şeyi var. Onun dışından çıkamaz. Bugün diş borcumuza baktığımız zaman maalesef çok vahim. Gerçekten çok vahim. Yani böyle giderse vay bizim ülkemizin haline gerçekten keşke, keşke bir değişim olabilseydi bu ülkede. Hay şeyin hayırlısı inşallah, inşallah bu ülkemiz iyi olacak.
İnşallah abicim.
Hepimize barışa, huzura, kardeşliğe ihtiyacımız olan insanlarız. Hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Bu ülke hepimizindir. Bunu diyeyim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim abim. Çok sağ olun.
Ben size teşekkür
Yani belliydi bu. Tayyip kazandığı zaman dolar çıkacağı biz biliyorduk zaten. Onların istediği olmadığı için dolar çıkıyor. Ama yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim abim. Sağ olun.